Belirtmek istiyorum. Adeta bir devlet terörü ile dünya yıllardır karşı karşıya. Lanet olsun böyle teröre diyoruz. Lanet olsun böyle devlete diyoruz. Lanet olsun böyle insanlığa diyoruz. Netanyahu'ya bu kadar cesareti veren de kim? Trump. Trump kim değerli arkadaşlar? Trump bizimkinin dostu. Trump'ın iki dostu var. Birisi Netanyahu, birisi Erdoğan. Erdoğan Trump'la görüşüyor. Gazze'yi niye konuşmadı? Trump dostu üzülür diye. Hayır, üzülür değil. Kızar diye korkusundan konuşmadı. Ey Erdoğan, ey AK Parti vekilleri. Yiğitlik burada muhalefete bağırmayla, muhalifleri cezaevine atmayla olmaz. Yiğitseniz Trump'ı kınayın, Amerika'yı kınayın. Netanyahu'nun dizleri titriyor. Ne yapıyorlar? Mecliste Nescafe'yi yasaklıyorlar mecliste. Coca-Cola'yı yasaklıyorlar. Bakın, yiğitlik muhalefete bağırmayla olmaz. Yiğitlik bu katliamı yapanlara, bu katillere, bu katliama destek verenlere bağırmayla olur, meydan okumayla olur. Burada muhalefete karşı aslan ama Trump'a karşı kedi gibisiniz, kedi.
Filistin kim, CHP kim ya? Siz kimsiniz? Sesi çıkan, en güçlü çıkan hem İslam ülkeleri içinde hem de dünyada devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Lider olarak Recep Tayyip Erdoğan. Dünyada destekleyen bu katliama karşı birinci ülke kim, birinci siyasi kim diye sorun, o size adresi gösterecektir. Ama siz onu göremeyecek kadar körsünüz.
Eğer ki bir akademisyen muhalefete boş boş yapıyorsunuz, boş konuşuyorsunuz diyorsa ona yazıklar olsun. Bu değil, bu meclise yakışmıyor. Gazze'ye dönmeyin ölürsünüz diyen bir adamı arayan bir cumhurbaşkanı var. Hasan Doğan çıksın açıklasın. Recep Tayyip Erdoğan pazar günü Trump'la ne konuşmuş? Ama Tayyip Bey de Filistin'le ilgili, İsrail'le ilgili Trump'a bir şey söyleyecek cesaret yok. O kendisine budala diyen Trump'a hoş geldin Trump diyecek kadar basiretsiz davranmış bir cumhurbaşkanıdır.
Şimdi eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin hatibi kürsüye gelerek, bağırarak bize hakaret ediyorsa, korkak diyorsunuz arkadaşım. Ne münasebet, tabii ki.
Yo, ben de alışım.
Siz kendiniz alışın. Bunu size aynen iade ediyoruz. Korkak olan varsa sizlersiniz. Ne münasebet. Kimse bize, grubumuza, Cumhurbaşkanımıza korkak diyemez. Nokta.
Cesaretiniz varsa çıkın Trump'ı lanetleyin burada. İsrail'i lanetleyin burada.
Sizden daha büyük yalancı var mı? Bir gün bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. İsrail'le ticareti yasaklıyoruz diye. Yalancı kim? Yalancı sizsiniz. İki yüzlüsünüz, iki yüzlü. Başka söyleyeyim mi? Mısır. Ne diyordunuz Rabia? Ne oldu Rabia? Yapsanıza. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dün ne diyordunuz? Bebek katili diyordunuz. Bugün ne diyorsunuz? PKK'nın kurucu önderi diyorsunuz. Sizden daha iki yüzlü. Sizden daha dönek bir siyaset var mı?
Gerçekten yazıklar olsun. Bize hakaret ediyor. Hepimize hakaret ediyor. Hakaret etmeden konuşamaz mıyız?
Cumhurbaşkanı CHP ile başlıyor, CHP ile bitiriyor. Sabah akşam CHP'ye hakaret ediyor. Korkak kelimesinden rahatsız oluyorsunuz.
Benim profesörlüğüme bakacağınıza seçtiğiniz adamın milletvekili olup olmadığına bakın.
Sen benim laf ettiğim milletvekilim var ya Veli Ağbaba. Dün de bugün de bu mecliste aslanlar gibi muhalefet ediyordu.
Sen düne kadar FETÖ'yü savunan bir adamdın. Sen mi bu benim milletvekilimin duruşunu, durumunu tespit edeceksin? Hadi oradan.
Benim FETÖ konusundaki bir tek kelimemi bulursanız geleceğim, sizden özür dileyeceğim. FETÖ konusunda Mehmet Şahin'e söz söyleyecek içinizde bir kişi yok.
Siz o zaman FETÖ'yle işbirliği yaparken Veli Ağbaba Silivri'de barikatlar yıkıyordu. Barikatları. Ne konuşuyorsunuz siz? Bakın şu grupta Fethullah Gülen'le bir tane resmi olan varsa şurada istifa edeceğim. Ama sizde resmi olmayan vekil yok.
Bahsi geçen milletvekili her kürsüye geldiğinde bu mecliste olay çıkıyor. Şu an anlattığı hikaye, kendi hikayesi muhteşem. Diğer milletvekillerinin hikayesi yerlerde. Laf atacaklarsa da edepleriyle, siyasi edeple bir laf söylesinler.
Gelecek bize hakaret edecek. Cumhurbaşkanı bu partinin geçmişine tezek diyecek. İki büyük kurucuya iki ay yaş diyecek. Her hakareti yapacak.
Bir taraftan diyeceksin ki korkak kelimesinden rahatsız olma. Bir taraftan da boş boş konuşuyorsun, lafından anlayacaksın. Biraz tutarlı olmak lazım. Saçmalığa tahammül olmayacak kardeşim burada. Herkes cevabını alacak.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum tekrar. 15 Ocak 2025'ten bugüne dek süren ateşkes İsrail'in kanlı saldırısıyla bozuldu. Genç, kadın, yaşlı, çoluk çocuk demeden Gazze'de bir Ramazan katliamını hep beraber yaşıyoruz. Bu katliamı şiddetle lanetlediğimizi belirtmek istiyorum. Adeta bir devlet terörü ile dünya yıllardır karşı karşıya. Maalesef dünyanın da kılı kıpırdamıyor bu konuda. Ne Müslüman ülkeler yeterince tepki gösterebiliyorlar ve Müslüman ülkeler Gazze'nin yanında yer alabiliyorlar. Ancak kuru kuru kınamadan başka bir yere geçemiyor. Lanet olsun böyle teröre diyoruz. Lanet olsun böyle devlete diyoruz. Lanet olsun böyle insanlığa diyoruz. Değerli arkadaşlar, bu katliamın başındaki sorumlusu kim? Netanyahu. Netanyahu, herkes biliyor ki, dünya alem biliyor ki Netanyahu'ya bu kadar cesareti veren de kim? Trump. Netanyahu soruyor, söylüyor. Arkamızda güçlü bir destek olarak Trump'ın olduğu söyleniyor. Trump kim değerli arkadaşlar? Trump bizimkinin dostu. Bizimkinin o kadar yakın dostu ki Trump seçimleri kazandığı zaman AK Parti'ye yakın yandaş gazeteler zafer manşetleri attılar Trump kazandığı için. Değerli arkadaşlar, Trump'ın iki dostu var. Birisi Netanyahu, birisi Erdoğan. Bir halay düşünün. Ortada Trump, bir elinde Netanyahu, bir elinde Erdoğan. Arkadaşlar, Trump aradan çekilse Erdoğan'la Netanyahu kol kola girecekler. İkisinin de dostu bu. Şimdi bu konuda samimi değil. Katliamdan bir gün önce Erdoğan Trump'la görüşüyor. Ne görüşüyor? F-35 görüşüyor, göçmen görüşüyor, Suriye görüşüyor, başka meseleleri görüşüyor. Allah aşkına Gazze'yi niye konuşmadı? Trump dostu üzülür diye. Hayır, üzülür değil. Kızar diye korkusundan konuşmadı. Koca devlet ya bunu tutanakları çıkarsanıza. Kim ne konuşmuş bir bakalım. Değerli arkadaşlar, bakın Gazze'yi turizm merkezi yapacakmış. ABD Filistinlerden arınmış bir Gazze istiyor. Ey Erdoğan, ey AK Parti vekilleri, yiğitlik burada muhalefetle, bağırmayla, gazetecileri tutuklamayla, muhalifleri cezaevine atmayla olmaz. Bir insanlık katliam var, yiğitseniz ne yaparsınız? Meydan okuyun, çıkın. Trump'ı kınayın, Amerika'yı kınayın. Bu Bakın yiğitliğiniz nasıl biliyor musunuz? Yiğitliğiniz. Öyle kararlar alıyorsunuz ki Netanyahu'nun dizleri titriyor. Ne yapıyorlar? Mecliste Nescafe'yi yasaklıyorlar mecliste. Coca-Cola'yı yasaklıyorlar. Mecliste Nescafe isteyin, Nescafe yok. Yiğitlik. Bakın yiğitlik muhalefete bağırmayla olmaz. Yiğitlik bu katliamı yapanlara, bu katillere, bu katliama destek verenlere bağırmayla olur, meydan okumayla olur. Ama maalesef burada muhalefete aslan gibisiniz, Trump'a karşı kuzu gibisiniz. Kuzu değil, kedi gibisiniz. Kedi gibisiniz. Burada muhalefete karşı aslan ama Trump'a karşı kedi gibisiniz. Kedi. Teşekkür ediyorum.
Katil İsrail ve destekçisi Amerika Birleşik Devletleri, ona sessiz kalanlar ve belli kurumların başında olmasına rağmen onları çalıştırmayanlar ve yaklaşık 2 yıldır katliam yaşanırken en güçlü bir şekilde destek çıkan liderin yanında olmayanlar ve onlara sessiz kalanlar ve boş boş konuşanlar. Yeni heyecanlanma, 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 heyecanlanma. Grup başkan vekilisin, yakışmıyor. Grup başkan vekilisin, yakışmıyor sana, yakışmıyor. Ben buraya geldim, yaklaşık 2 yıldır grup başkan vekili olarak sizi dinliyorum. Keşke dinlememiş olsaydım, vaktim daha güzel olabilirdi. Değerli milletvekilleri, Filistin kim, CHP kim ya? Siz kimsiniz? Değerli milletvekilleri, İsrail 7 Ekim'den bu yana 570 gündür Gazze şeridinde orta çağda bile olmayan katliam uyguluyor. 50 binden fazla Filistinli çocuk, kadın demeden katlediyor. Dünyada ilk defa bir canlı soykırım izleniyor. Dünya sessiz, Avrupa sessiz. Sesi çıkan, en güçlü çıkan hem İslam ülkeleri içinde hem de dünyada devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Lider olarak Recep Tayyip Erdoğan. Sadece Gazze'de soykırım yaşanmıyor. Gazze'deki yoğunluğa bakıyoruz ama Batı Şeria'da da katliam yaşanıyor. Adamların evleri, zeytinlikleri, tarlalarına dinleyin, işinize yarar. Belki öğrenirsiniz. Ve burada da bir katliam yaşanıyor. Bunlar da görüyor. Gazze nüfusunun %80'ini oluşturan Filistinliler 10 kilometre eninde, 40 kilometre uzunluğunda ve burada bir katliam yaşanıyor. O katliamı Birleşmiş Milletler Kürsüsü başta olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan dile getiriyor. Eğer bizim söylediklerimiz size kâr etmiyorsa bir Gazze'liye, bir Filistinliye, bir Filistinliyi destekleyene sorun, şu soruyu sorun. Sizi dünyada destekleyen bu katliama karşı birinci ülke kim, birinci siyasi kim diye sorun, o size adresi gösterecektir. Ama siz onu göremeyecek kadar körsünüz.
Şimdi bir profesör milletvekili oluyor ve bu kürsüye geliyor. Bakın muhalefetin hepsi Filistin, Gazze'deki dramla ilgili düşüncelerini söyledi, eleştirilerini yaptı. Eğer ki bir akademisyen muhalefete boş boş yapıyorsunuz, boş konuşuyorsunuz diyorsa ona yazıklar olsun. Bu değil, bu meclise yakışmıyor. Şimdi herkes biliyor ki İsrail, Amerika, işte Yemen'de yaşananlar, Suriye'de yaşananlar, Trump'ın açıklamaları, Gazze'ye dönmeyin ölürsünüz diyen bir adamı arayan bir cumhurbaşkanı var. Ben buradan soruyorum. Hasan Doğan çıksın açıklasın. Recep Tayyip Erdoğan pazar günü Trump'la ne konuşmuş? Bir hukuk devletinde, demokrasi olan bir ülkede eğer böyle bir telefon konuşması varsa Beyaz Saray'da açıklar, Tayyip Bey de açıklar. Ama Tayyip Bey de Filistin'le ilgili, İsrail'le ilgili Trump'a bir şey söyleyecek cesaret yok. O kendisine budala diyen Trump'a hoş geldin Trump diyecek kadar basiretsiz davranmış bir cumhurbaşkanıdır. O yüzden burada muhalefeti kimse suçlamasın. Buraya çıkan insanlar boş konuşma, şöyle konuşma diyemez. Ben şu sözle hocaya gerçekten burada kınıyorum, üzülüyorum, yazıklar olsun.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri. Şimdi genel kurulda yaptığımız konuşmaları bir bütünlük içerisinde yapıyoruz. Şimdi eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin hatibi kürsüye gelerek, bağırarak bize hakaret ediyorsa, bizi ne demek korkaklık, korkak diyorsunuz arkadaşım. Ne münasebet, tabii ki.
Ben de alışım.
Siz kendiniz alışın. Kusura bakmayın, niye alışacağız böyle bir şeye?
Korkak.
Korkak insana korkak denir. Ne AK Parti, ne grubumuz, ne milletvekili, ne bu ülkenin cumhurbaşkanı asla korkak değildir. Sizler de asla bunu söyleyemezsiniz. Bunu size aynen iade ediyoruz. Korkak olan varsa sizlersiniz. Ne münasebet. Biraz evvel yaptığımız... Ne münasebet? Ne münasebet? Biraz evvel yaptığımız konuşmada bu soruyu sordunuz. Ben de burada telefon ederek, iletişim başkanlığıyla bizzat görüşerek ben size burada cevap verdim. Ben size cevap verdim. Dedim ki Filistin meselesi de dahil olmak üzere bu konu telefonda gündeme gelmiştir. Kaldı ki yapılan bütün uluslar Birleşmiş Milletler'de, NATO'da yapılan bütün toplantılarda en yüksek perdeden yapılan konuşmaların tamamını Sayın Cumhurbaşkanımız yapmıştır. Yani buraya gelip konuşup hiçbir konuşmacıyı dinlemeyen, her geldiği bir şeyde kürsüde gerginlik yapan hatibinize dönüp bakmanız lazım. Ve teessüf ediyorum size. Teessüf ediyorum. Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanımızın bu kadar öncü olduğu bir konuda buraya çıkıp yalan söylüyorsunuz. Artık el insaf. Tabii ki yalan söylüyorsun. Tabii ki yalan söylüyorsun. Ne münasebet? Ne münasebet? Kimse, kimse bize, grubumuza, Cumhurbaşkanımıza korkak diyemez. Nokta.
Cesaretiniz varsa çıkın Trump'ı lanetleyin burada. İsrail'i lanetleyin burada. Yok ama o cesaretiniz sizin. Çıkın.
Değerli milletvekilleri, bu İsrail katliamı, Gazze saldırısı başladıktan sonra bütün Türkiye AK Parti'ye İsrail'le ticareti kesin diye konuşuldu. Hatta burada bu kürsüde bir milletvekili konuşması esnasında İsrail'le ticaret yapıyoruz diye şehit oldu burada. Yalanı kim söylüyor? Sizden daha büyük yalancı var mı? Sizden daha ikiyüzlü bir siyaset var mı? Bak, bir taraftan Gazze'li çocuklar için ağlıyorsunuz, diğer taraftan İsrail'le iş tutuyorsunuz. İsrail'le iş tutuyorsunuz. Sonra kim yalan söyler? Önce ticaret yok denildi. Bir gün bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. İsrail'le ticareti yasaklıyoruz diye. Yalancı kim? Yalancı sizsiniz. İki yüzlüsünüz, iki yüzlü.
Sizden daha ikiyüzlü, sizden daha yalancı, sizden daha kıvırtan bir siyaset dünyaya gelmemiştir. Dün siyasetinize bugün beyaz diyorsunuz. Dün Birleşik Arap Emirlikleri'ne düşmandınız, bugün dost oldunuz. Dün Cemal Kaşıkçı cinayetten dolayı Suudi Arabistan'la ilişkiyi kestiniz. Sonra Veliaht Prens'in eteğini öptünüz, eteğini. Cemal Kaşıkçı ile ilgili belgesel yaptınız. Başka söyleyeyim mi? Başka söyleyeyim mi? Mısır. Ne diyordunuz Rabia? Ne oldu Rabia? Yapsanız da. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi varsa yoksa Sisi. Sisi. Ben o adamla aynı masada oturmam diyordu. Araya adam soktunuz adam. Araya milletvekili soktunuz. Ne oldu? Ne oldu? Dün ne diyordunuz? Bebek katili diyordunuz. Bugün ne diyorsunuz? PKK'nın kurucu önderi diyorsunuz. Sizden daha ikiyüzlü, sizden daha dönek bir siyaset var mı?
Gerçekten yazıklar olsun. Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, yani gerçekten çok derin bir nefes alarak konuşuyorum. Aslında çok daha farklı ağır şeyler söyleyebilirim. Fakat şunu görüyorum, yani bakın çok önemli bir şey yaşıyor dünya. Binlerce çocuk ölüyor. Dünden bugüne 500 tane insan hayatını kaybetti. Biz asıl öfkemizi yöneltmemiz gereken yeri bırakıyoruz. Bizim öfkemiz nereye yönelmeli? İsrail'e yönelmeli. Bizim öfkemiz Amerika'ya yönelmeli. Bunu burada defaatle söyledik. Trump'a yönelmeli. Orayı turistik bir yer haline getireceğini söyleyen, bu katliama yol veren Trump'a yönelmeli. Fakat genel kurulda ne oluyor? Buraya çıkılıyor ve her seferinde kendisi burada problem yaratmanın bir piri olan bir milletvekili geliyor genel kurulda bize hakaret ediyor. Bunun için bu konuya hayatını vakfetmiş insanlar, bakın bizim bütün milletvekillerimizin hayatı, eminim sizlerin de öyledir içinizde böyle arkadaşlarım. Hepimize hakaret ediyor. Hakaret etmeden konuşamaz mıyız? Fikirlerimizi birbirimize aşağılık, korkak, zıvalavalı demeden yapamaz mıyız yani? Neden bunu yapamıyoruz? Neden öfkemizi olması gereken yere yönlendirmiyoruz? Ama başlangıca bakar mısınız? Başlangıca bakar mısınız? Rica ediyorum yani önce lafı söyleyeceksiniz, insanları alnın ortasından vuracaksınız. Ondan sonra buna cevap geldiği zaman da neden böyle oluyor denecek. Olmaz. Şu anda yapmamız gereken şey bir, Ramazan. İki, hakikaten herkesin kalbi titriyor. Biraz evvel bak arkadaşım konuşurken ağlayacak gibiydi ya Hasan Turan. Hepimiz yani Filistin'le alakalı her mesele bizi kahrediyor. Allah rızası için şu genel kurulda nereye odaklanacağımıza bir karar verelim. Her konuyu bıraktım bir kenara. Hiç olmazsa Filistin, Gazze konusunda öfkemizi aynı yere odaklandıralım. Problemin İsrail olduğunu, problemin Amerika olduğunu görelim ve birbirimizi suçlayarak siyaset yapmaktan vazgeçelim. Varsa bir öneriniz deyin ki arkadaşlar şunu yapalım, oturalım tartışalım. Hatta arkada tanışalım, tartışalım, genel kurulun içinde tartışalım, yazacaksak yazalım. Ama lütfen ya şu birbirimizi tahkir ederek, aşağılayarak, hakaret ederek siyaset yapmaktan vazgeçelim.
Ve CHP grubundan da hasreten rica ediyorum. Gerçekten aynı problemli konuşmacıyı her seferinde çıkararak şu grupları tahrik, bizi özellikle tahrik etmekten vazgeçiniz. Her seferinde aynı şey oluyor. Ne olur sakince eleştiri yapın. Deyin ki bu yaptığınız azdır. Şunu daha iyi yapabilirsiniz. Bunu böyle yapın. Ama lütfen bize, grubumuza, Cumhurbaşkanımıza korkak demeyiniz. Bu çok çok yaralayıcı. Bu kadar emek veriliyor. Bu kadar uğraş gösteriliyor. Dünyada bir önderlik yapılıyor. Bir nebze, bir nebze Allah razı olsun diyemez misiniz? Bir tane iyi olmuş diyemez misiniz?
Öncelikle Sayın Zengin'in aslında bugün konuşulan Filistin meselesi, Filistin'de yaşananlarla ilgili Trump'ı ve ABD'yi, İsrail'i birlikte kınamasını, lanetlemesini kıymetli buluyorum, onu söyleyeyim. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın pazar günü telefon görüşmesi yapıp o görüşmeden bir gün sonra kadınların, çocukların, insanların 450 insanın katledilmesi hepimizin içini acıttı. Şimdi bir milletvekilimize hedef göstermenizi de doğru bulmuyorum. Bakın buraya geliyor arkadaşlarımız. Sizden de çok sert konuşan, amacını aşan konuşmalar yapan bir profesör tüm muhalefete boş konuşuyorsunuz dedi. Bunun üzerine tartışma çıktı. Oysa kimi arkadaşımız sakin konuşur, kimisi sert konuşur. Hakaret başka bir şey, eleştiri başka bir şey. Bakın korkak dedi, korkak kelimesinden alındınız. Korkak kelimesinden rahatsız oluyorsunuz. Yahu Cumhurbaşkanı'nın iftar yemeklerinde muhalefet için söylediği cümleleri görüyorum, ben üzülüyorum. Bakın neler söylüyor. Benim genel başkanım ne Cumhurbaşkanı'na ne diğer Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanına hakaret etmiyor. Ama Cumhurbaşkanı CHP ile başlıyor, CHP ile bitiriyor. Sabah akşam CHP'ye hakaret ediyor. Korkak kelimesinden rahatsız oluyorsunuz. Korkak kelimesi hakaret değil, hakaret değil. İçinde bulunduğunuz durumu yansıtıyor. Bunu muhalefet söyler, bunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Burada bulunan tüm üyeler eşit derecede halkın oyuyla gelmiştir ve saygıdeğerdir. Onun başka ünvanlarını dile getirerek farklı imalar ortaya sürmek, hele bir grup başkan vekili olarak bunu yapmak çok ayıp. Bunu kınıyorum, bu bir. İki, Filistin konusunda elbette ki ortak tavır ortaya koyacağız. Benim konuşma metnime bakılabilir. Benden önceki konuşmacının bir konuşmalarına tek tek bakıyorsunuz. İçinden hakaret olmayan kelimeleri seçmekte zorlanıyorsunuz. Benim profesörlüğüme bakacağınıza seçtiğiniz adamın milletvekili olup olmadığına bakın.
Şimdi az önce konuşan milletvekiline söylüyorum. Ben seni 2010'da, 2011'de, 2012'de, 2013'te FETÖ'nün bu ülkede en fazla kıyım yaptığı dönemde televizyonlarda görüyorum. Sen benim laf ettiğim milletvekilim var ya Veli Ağbaba. Dün de bugün de bu mecliste aslanlar gibi muhalefet ediyordu. Sen düne kadar FETÖ'yü savunan bir adamdın. Sen düne kadar FETÖ'yü bu ülkenin aydınlarını hedef gösteren bir adamdın. Sen mi bu benim Milletvekilimin duruşunu, durumunu tespit edeceksin. Hadi oradan.
Değerli milletvekilleri, FETÖ konusunda 2008 yılında ABD'nin Müslüman Savaşçıları diye akademik makaleyi ben yazdım. Benim FETÖ konusundaki bir tek kelimemi bulursanız geleceğim, sizden özür dileyeceğim. Ama sizin, bak senin demiyorum, sizin Sayın Grup Başkan Vekili ve grup üyeleri ve milletvekilleri 17-25 Aralık'tan sonra FETÖ'de öncesi de var, daha öncesi de var. Böyle kollarınızı açıp FETÖ kurumlarının önüne ve FETÖ'cülerin önüne gitmeseydiniz kurban olduklarım diyen sizlersiniz. FETÖ konusunda Mehmet Şahin'e söz söyleyecek içinizde bir kişi yok. Onun için böyle tekrar söylüyorum. FETÖ konusunda Mehmet Şahin'e söz söyleyecek biriniz yok.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, benim konuşmamın, ilk konuşmamın hiçbir bölümünde hakaret yoktu. Bazı gerçekleri dile geçirdim. Hiçbir cümle, bir cümle hakaret yoktu. Bakın ben öğrenciliğimden beri aynı siyasi çizgide siyaset yapan, üniversite öğrencisiyken de solcu, sonrasında solcu, sosyal demokrat olan bir siyasetçiyim ben. 1993'te SHP üye oldum. Sonra CHP ile birleştim. CHP'de siyasete devam ettim. Tırnaklarımı kazıyarak mücadele sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili oldum. Birileri gibi birilerine yalakalık yaparak milletvekili olmadım ben. Tamamen mücadeleyle oldum. Tamamen mücadeleyle oldum. Şimdi bir başka konu, bak bir başka konu. Gelin illerinizde sokağa çıkın. Kim iyi vekil, kim kötü vekil? Hodri meydan. İllerinizde sokağa çıkın. Bir başka mesele. 2011'de milletvekili oldum. FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetlerine, rektörlere, aydınlara AKP ile beraber işbirliği yaparak cezaevi kapılarına süründürdünüz siz. FETÖ'yle işbirliği yaptınız ve Türk Silahlı Kuvvetlerine düşman kuvvetlerinin yapmadığını siz yaptınız. Türk Silahlı Kuvvetleri bütün komuta kademesini cezaevine attınız. Siz o zaman FETÖ'yle işbirliği yaparken Veli Ağbaba Silivri'de barikatları yıkıyordu. Barikatları. Ne konuşuyorsunuz siz? Bakın şu grupta Fethullah Gülen'le bir tane resmi olan varsa şurada istifa edeceğim. Ama sizde resmi olmayan vekil yok. İlişkisi olmayan kimse yok. FETÖ konusunda en son laf söyleyecek grup sizsiniz. Bu memlekette yargı eliyle üniversiteleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yok ettiniz siz. Kimle yaptınız? FETÖ'yle.
Biz biraz evvel ifade ettiğimiz gibi troll burada zaten, uzağa gitmeye gerek yok. Her genel Sayın Başkanım, bakın bir kez daha Sayın Grup Başkan Vekillerini rica ediyorum. Bahsi geçen milletvekili her kürsüye geldiğinde bu mecliste olay çıkıyor. Olay çıkıyor. Buna bir muhakkak çözüm üretmeleri lazım. Böyle olamaz. Şu an anlattığı hikaye, kendi hikayesi muhteşem. Diğer milletvekillerinin hikayesi yerlerde. Söylesin bakayım hangi milletvekiliymiş emeğiyle gelmeyen. Dönsün kendi partisine baksın, belediye başkanlarına baksın. Uça uça gelip genel başkan olmaya çalışanlara bir baksın. Cumhurbaşkanı adayı olmak için 10 takla atanlara bir baksın bakalım nasıl gelmişler buralara. O yüzden şu kürsüye çıktıkları zaman Ondan sonra laf atacaklarsa da edepleriyle, siyasi edeple bir laf söylesinler. Bu yüzden genel kurulda bir kez daha ifade etmek istiyorum. Siyaset yapacaksak bunu kelimelerimizle, birbirimize hakaret etmeden, kendine duyduğu öz saygıyla muhatabına duyduğu öz saygı arasında bir paralellik kurarak yapalım lütfen. Teşekkür ediyorum.
Burada herkes muhalefet edecek. Burada herkes eleştiri getirecek. Korkak da diyebilir, sinmişsiniz diyebilir. Buna niye alınmıyor? Buna niye alınıyorlar? Yani şimdi birilerinin dokunulmazlığı burada olabilir. Ama eleştiri anlamında kimsenin dokunulmazlığı yok burada. Gelecek bize hakaret edecek. Cumhurbaşkanı bu partinin geçmişine tezek diyecek. İki büyük kurucuya iki ayyaş diyecek. Her hakareti yapacak. Korkak denildiği için birileri rahatsız olacak. Ya bu denilir. Bakın bundan alınmayın. Hakaret ceza kanununda sayılmış. Nelerin hakaret olup olmadığı belirlenmiş. Yüksek Mahkeme bunu belirlemiş. Neyi konuşuyorsunuz siz? Neyi konuşuyorsunuz siz? Sizin akademisyen olan bir milletvekiliniz şimdi çıkıyor şuraya tüm muhalefete boş boş konuşuyor diyor. Onun üzerine ona söylediklerimize cevap alıyorsunuz. Ya böyle şey olmaz. Bakın Sayın Başkan, hakaret varsa Sayın Başkan iç tüzük orada gerekeni yapsın. Ama korkak, korkak hakaret değil. Bu konuda korkaksınız. Bu konuda sinmişsiniz. O yüzden de bizi eleştirmeyin.
Sayın Başkanım, bu ne yaman çelişki. Bu ne yaman çelişki. Bir taraftan diyeceksin ki korkak kelimesinden rahatsız olma. Bir taraftan da boş boş konuşuyorsun lafından alınacaksın. Biraz tutarlı olmak lazım. Biraz bir kefeye koyalım bakalım hangisi daha ağır basıyor. Kendilerine geldiği zaman her kelimeden alınabileceksin. Bize geldiği zaman bu saçmalıklara tahammül. Saçmalığa tahammül olmayacak kardeşim burada. Herkes cevabını alacak.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.